Futbolisti yeneceğinizi serinin neresinde anladınız?
Sapla.
Split haritasında anladım.
Sapla.
Yani bizim splitimiz gerçekten çalışmam, çalışmadığımız için bayağı kötü bir durumdaydı yani. Ama işte nasıl olduysa bayağı bir tryhard oynadık. Güzel oldu yani.
Güzel, süper. Bir de şunu sormak istiyorum ek olarak. Şimdi özellikle Icebox haritasında yaptığınız inanılmaz ninjalar var.
Evet.
Ee, şimdi buralarda bir takımın çok iyi iletişime sahip olması lazım. Siz bu arada sakin kalan bir takım mısınız? Çünkü biliyorsunuz artık videolardan görmüşsünüz, bazı takımların takım içi konuşmaları da çıkıyor. Sizin de büyük ihtimalle çıkacaktır zaten de. Yani siz buralarda çok iyi iletişime mi sahipsiniz? Sakin mi kalıyorsunuz yoksa çok mu adrenalinsiniz? Nasıl bir orada iletişim var?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ne çok sakiniz ne de çok hani adrenalin var. Tam ortasında, kıvamındayız yani.
Kıvamında oyun içindeki farkındalığınız kalıyor.
Evet.
Süper o zaman. Ben arkadaşlarıma sözü bırakayım sorular için tekrar şey yaparız isterseniz. Var mı dayı?
Ee, şimdi buradan sonra rakip ya Rare ya e, Other Side olacak. Aslında turnuvanın üç favorisinden bahsediyoruz biz gün başladığından beri. üç favori de lower'a düştü. O yüzden final yolundaki şansınızı e, ne görüyorsun? Ne durumda görüyorsun?
Yani Türkiye'nin en iyi takımlarından birini yendik.
Hı hı.
Olabilir, neden olmasın yani. Öyle söyleyeyim.
Güzel.
Ye- yenebiliriz yani.
Bir de ş- e, ben ben bu arada bugün izlediğim oyundan çok keyif aldım, onu
Ben takıma güveniyorum.
Kesinlikle.
söyleyeyim. Ee, o yaptığınız hamleler, beraber oyunlarınız bayağı etkileyiciydi.
Çok sağ olun.
Şunu bir, bir de sorayım ben sana. Ee, şimdi karşılaşma öncesinde yaptığımız röportajda kendi oyunumuzu oynayabilirsek demiştin. Bu oynayabilmiş haliniz oluyor herhalde.
Evet, evet. Kendi oyunumuzu rakibe yedirmek oluyor ve evet gerçekleşti.
Var mısın?
Yani şunu soracaktım ben de tam oraya gelecektim aslında. Kendi oyununuz hakkında konuşmuştunuz. Yani bunu peki kendi oyununuzu yedirmek, futbolist gibi bir rakibe karşı aslında sizi ne kadar zorladı aslında? Bunu da öğrenmek istiyorum ben. Yani sizin için zor mu oldu yoksa yani normal olarak e, yaptığınız bir şey miydi? Bu oyununuzu yedirebilmek.
Ee, tabii biraz zor oldu.
Hı hı hı. Hı.
Şimdi karşımızda oynadığımız takım da hani gerçekten Türkiye'nin en iyi takımlarından biri.
Tabii öyle.
Ee, ama oldu yani.
E, onu fark ettik.
Yedirdik oyunumuzu.
<laughs> Çok iyiydi zaten. Yani başarılarınızın devamını diliyoruz kesinlikle.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet Kutlay, o zaman galibiyet sonunda senin söylemek istediklerin varsa yavaş yavaş son sözlerini alabiliriz.
Ee, sunumlarınız için çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Bu kadar.
Peki.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Tebrikler tekrardan.
Tekrar başarılar ve tebrikler.
Çok sağ olun.
Evet, Kutlay'ı da bir galibiyet konuşmasını alıp var var ama o şeyi de hissediyorsun, bir özgüven de var artık yani,
Heyecan var ama gördün. <laughs> Evet evet.
Evet.
hani şey değil yani şansımız yaver giderse yeneriz gibi değil zaten maçın başında da.
Değildi.
Hani dedi ki biz kendi oyunumuzu eğer oynayabilirsek hani rakibe bunu e, baskıyı bir şekilde arttırabilirsek yapabiliriz demişti.
Oyunumuzu yedirebilirsek. Hı hı.
Yaptılar da, hakkını vermek lazım. E, peki hani iki takımı turnuvanın devamında konuşalım. Hani kısaca futbolist sence e, beklemediğin ya beklediğinden kötü çıkıp gerçekten bilen